Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir bebekle karşınızdayım. Bunu Migros'taki indirimde buldum ve aldım. Bayağı ucuza aldım, fiyatını hatırlamıyorum ama bu Süper Kahramanlar filminin bir bebeği. Sesli ve ışıklı aynı zamanda. Şöyle. Şimdi ben direkt açmak istiyorum. Şu arkasını da bir göstereyim. Kutu biraz hasarlı aynı zamanda. O yüzden şey olabilir. O nedenle ucuz olabilir belki aynı zamanda. Çok fazla aynı zamanda dedim. Burada bebeğin resmi var ve filmden kareler var. Bu şekilde. Şimdi direkt açıyorum. Şu altı zaten açılıyor hemen. Yırtıyorum. Zaten kutu yırtık olduğu için pek umursamıyorum şu an. Yırtıyorum. Yırttım hatta. Ama yırtılmadı. Şuradan tutup böyle. Evet, açtık. Şimdi bebeğimizi kurtaralım. Başka? Ayaklarında birkaç leke var. Bir de elbisesinde küçük lekeler ama. Onları çıkartabileceğimi düşünüyorum. Şu şekilde biraz şuraları hasarlı sanırım. Biraz boya mı olmuş? Anlamadım. Üst vücudu zaten biraz sert diğer bebeklere göre. Kolları da öyle. Açılmıyor yana doğru kolları. Bu şekilde bir tacı var. Üzerinde şimşek deseni var. Çok güzel yumuşacık saçları. Ayaklarını göstereyim az önce söylediğim gibi. Ayağında lekeler var. Ve ayakları da oynamıyor arkadaşlar. Nedenini de göstereyim. Oturabiliyor bebeğimiz. Ama ayakları kıpırdamıyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde oturabiliyor sadece.
Burası pil kısmı olduğu için bunu oturtamıyoruz, oynatamıyoruz bacaklarını. Şunları açalım. Bacakları da bir değişik. Ama ben zaten bebeği bayağı ucuza aldığım için bebek çok umurumda değil. Aksesuarlarıyla daha çok ilgileniyorum. Ne yalan söyleyeyim. Ayakkabıları çok hoşuma gitti benim. Belki siyaha boyayabiliriz. Bu şekilde. Stiletto gibi aynı. Ama çok da değil. Gördüğünüz gibi lekeli ayakları. Onları yıkayacağım piline kaçırmadan. Şöyle iki tane ayakkabı. Şimdiki renkleri de güzel aslında ama belki bu şekilde kullanmak istemezsem değiştiririm. Şimdiki ayakkabılara bin basar. Hem madde olarak hem görsel olarak, her şey olarak. Elbisenin kumaşı çok iyi. Çok beğendim eteğin kumaşını. Bunun üstüne bir tane bluz dikebiliriz aynı bu renkte. Hani şu izlenimi diğer bebeklerimizde de verebiliriz. Çünkü bebeği kullanacağımı pek düşünmüyorum söylediğim gibi. Hiçbir şey yok. Hani kullanılabilecek bir şey yok. Sadece oturabiliyor bu şekilde. Oturtturalım. İçinden bir de kullanım kılavuzu çıktı. Öyle bir bakalım. İşte bebeği nasıl kullanacağınızı, pilini nasıl değiştireceğinizi falan gösteriyor burada. Bunu şöyle yanına koyayım. Burada ne var? Bu da sanırım bir sertifika gibi bir şey. Burada Mattel'in logosu. Evet arkadaşlar, ben bu bebeğin ayakkabılarını çok beğenmiştim. O yüzden aldım. Biraz da ben ayakkabı hastası olduğum için. Birazcık. Evet, bu videoda bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.